Evet, hepinize merhabalar. Firdane Funkin'le ben Deniz Pompi 900 yine. Şimdi bugünkü planım şu olacak. Pico ile beraber random atacağım bu sefer. Önceki videoda şey yapmıştım. DF'le yapmıştım bunu. Bu arada Pico ile bazı yerlerde normal yapmak zorunda kalabilirim. Örneğin stres. Kusura bakmayın, arkadaş mükemmel küfür çekiyor. <clears throat> Evet işte Pico. Ama bir dakika. Bu oyun silinip yüklenmiş mi lan? Çünkü ben başlamıştım. Ha. Ne? Neyse tamam, sizle başlamış olalım hadi. Oyun silinip yüklendiyse. Hard modda oynayacağım yine. Yine ve yine. <laughs> Lanet olsun hard'a. Deniyorum öyle işte. Neyse ne ya. Random çekeceğiz. Aa, daha yeni geliyor. <laughs> Neyse tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ay ne oluyoruz IQ? Tamamdır senpai. Çeviremeyeceğim maalesef. Çok özür dilerim. Bazı yerlerde zorlandığım için. Bekle. You. Siz ikiniz de kimsiniz be? Ben Nene. O da Pico. Ha bu arada bazı zorlandığım yerleri atlayacağım direkt. Yani öyle ne bileyim. Cringe olmasın diye. Heh. Ey. Aman aman nasıl giyinmişsiniz? Bakın kim konuşuyor. Ve okula silah mı getirdiniz? Ne kadar da kurallara aykırı. Öyle dedi gibi gibi düşünelim. Benim performansımı izleyen tüm bu gülleri korkutup kaçırdınız yani. Bu sahte ise 3 gündendir anlaşılması gerekiyordu. Ben öyle sallayacağım. Yo bu gerçek. Götüm yemedi çevirmeye. Şarkının güzelliği. Gerildiler. Başlıyoruz.
Lanet olsun. Mis. Pes ya. Şarjım da 11 bu arada. Eyvah eyvah, şarjı takacak fırsat vermiyor. Pico yardımcı olmuyorsun. Skor mükemmel bakıyor benim. Skorumuz 69,203. Şu arada da şarjı alıp takayım ya. Clear'ımız %60. New score değil bu. Lanet olsun. Şimdi bugün bonus olarak iki tane yapıyorum ya genelde şarkı. Bugün bonus olarak üçüncü bir tane rastgele yapacağız. Yani 3 tane random çekeceğiz. Çünkü Pico'yu BF'den bir tık daha çok seviyorum. Niyedir bilmiyorum. Lanet olsun. Bir katile. <laughs> Neyse. Geldi ekran. Tamam. Senpai yaptık. Bu bir. <clears throat> Kusura bakmayın, bir tık kötü sesim lanet. Bismillah. Pico Pico. Oh yeah. Şarkının adı da Pico. Karakterlerin adı da Pico. <laughs> Bu animasyonu izletmeden geçemeyeceğim. Bu arada durur musun oyun? Şimdi bu arada <laughs> gerçek oyunda sırf sigaraya değil de bazen kafaya da şey yaptığını biliyorum. Yanlışsa lütfen yorumlar açıksa eğer söyleyin. Bilemiyorum şu an.
Ha bu arada videolar izleniyor ama hiç like gelmiyor. Ayıp ediyorsunuz, yemin ederim ayıp. Like ve abone için yalvarmak ve sizi zorlamak istemiyorum. Ama lütfen bir like da çok görmeyin, yemin ederim. Ücretsiz. Ama ne yaparsanız yapın valla. Neyse, resim diyeceğiz. <clears throat> Sanırım ben